Pendik'imizin gururu, Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşı, kurucu ilçe başkanımız, Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç Beyefendi salonumuza teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Pendik ilçemizin yedinci Olağan Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ak davamızın çok değerli teşkilat mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi, hepinizi Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada omuz omuza yürüdüğümüz bu kutlu yolculuğumuzun önemli bir kilometre taşı olan Pendik'imizin yedinci olan kongresini yapmanın gururunu yaşıyoruz. AK Parti kongreleri her zaman birleştirici ve her zaman kongrelerden güçlü bir şekilde çıkmış, düğün havasında, düğün havasında birlik ve beraberlik içerisinde çıkmıştır. Nasip olursa bugün buradan hep birlikte düğün havasında beraber çıkacağız. Allah'ın takdiri olan nasip hayatımızın her alanında tecelli eder. Bundan on beş ay önce tarafımıza tebliğ edilen bu kutlu görevi kıymetli delegelerimizin bugün oylarıyla inşallah taçlandıracağız. Genel Merkez ve İl Başkanlığımızın teveccühleriyle üstlendiğimiz bu onurlu görev davamıza ve Pendik'imize layık bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. Kıymetli dava arkadaşlarım, teşkilat mensuplarımız, biz Pendik'imizde bütün caddelerinde, sokaklarında, meydanlarında hem esnafımızla hem komşularımızla buluştuk. Gençlerimizin fikirlerini dinledik, onların hayallerine ortak olduk. Kadın kollarımız hane ziyaretleri yaparak onların dertlerini dinledi, gönüllerine dokundu. Bu dava bilincimizle, samimiyetimiz ve gayretimizle otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte bu teşkilatımızla Pendik'imizi kazandık.
Biz bu davaya aşığız. Biz bu davaya sevdalıyız. Biz ben değil, biz diyen bir teşkilatız. Makamların geçici olduğunu, davaların kalıcı olduğunu biliyoruz. Makamların insanlara değil, insanların makamlara şeref verdiğini de biliyoruz. Ve diyoruz ki, yolcu yolunda gerek. Bu bilinçle önümüzdeki dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerine ulaşmak için Pendik'te yapılması gereken ne varsa teşkilatımızla yapmaya devam edeceğiz. Allah'ın izni ve sizlerin desteğiyle hedefimiz belli. Birlikte Pendik, birlikte İstanbul, birlikte Türkiye. Ben bu duygu ve düşüncelerle kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu kutlu yolda birlikte yürüdüğümüz tüm dava arkadaşlarımı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Durmak yok, yola devam. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Olağan kongremize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle Sayın İl Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Allah almış olduğu kararın hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Biz kendisinin samimi, gayretli, çalışkan ve mütevazi makamların değil dava adamı olduğuna şahidiz. Kendine yeni hayatta başarılar, hayırlı yolculuklar diliyoruz. Yine İl Başkanı adayımız olarak Abdullah Özdemir kardeşimizi genç, dinamik ve samimi kardeşimiz olarak Şubat ayında yapılacak olan kongrede hayırlı olmasını diliyor, hayırlı hizmetler yapmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Kendilerine yolun açık olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, bugün yaptığımız bu coşkulu kongrenin arkasında çok emek var. Bu coşkulu kongrenin ardında tevazu ve samimiyetle, gayret ve azimle dolu bir mazi var. Bugünün mimarlarını AK Parti'mizin kuruluşundan itibaren Pendik'te davamıza omuz veren, destek olan, öncülük yapan ilçe başkanlarımızı, belediye başkanlarımızı, ana kademe, kadın kolları ve gençlik kolları üyelerimizi, mahalle teşkilatı üyelerimizi şükranla yad ediyoruz.
Allah hepsinden razı olsun. Hak davamızın, Cumhurbaşkanımızın yanından hiç ayrılmayan, tercihini her zaman AK Parti'mizin hizmetle eser siyasetinden yana yapan Pendikli vatandaşlarımıza, seçmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki seçimlerde hem Pendik'te hem İstanbul'da AK Parti'mizin bayrağını en yükseğe taşımak için sahip olmamız gereken her şeye elhamdülillah sahibiz. Her şeyden önce milletimize, memleketimize, şehrimize muhabbetimiz var. Muhabbetimizi hakkıyla ifade ettiğimizde her engel'i aşacağımıza gönülden inanıyoruz. Bu salonda bulunan, bulunmayan, bu memlekete sevdalı herkese çok iş düşüyor. Biliyoruz ki herkese ancak çalıştığının karşılığı vardır. İnşallah hep birlikte çalışacağız. İstanbul çalışmamızın karşılığı olacak inşallah. Yeni bir coşkuyla çalışmaya başlamamızın ilk günü olan kongremizin, yeni ilçe yönetimimizin herkese, hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Özer kardeşimizle bir buçuk yıldan beri beraber çalışıyoruz. Çok güle oynaya seçim çalışmaları yapıyoruz. Elhamdülillah her sokağında, her hanesinde emeğimiz var. Bu uyum içinde inşallah yeni başarılara hep beraber hizmet edeceğimize inancım tamdır. Yolun açık olmasını yine Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Türkiye'nin lideri, insanlığın umudu Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde durmak yok, yola devam ediyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize teşekkür ediyorum. Her birinizi tebrik ediyorum. Aynı zamanda dört yıl birlikte görev yaptık. Bu görev süresi içerisinde de elimizden gelen gayreti hep birlikte gösterdik. İnşallah bayrağı sekiz Şubat'ta İstanbul'umuzda Abdullah Özdemir kardeşimize teslim edeceğiz. İnanıyoruz ki Abdullah Başkan'ın liderliğinde İstanbul otuz dokuz ilçesiyle aşamadığımız engelleri aşacak, açamadığımız kapıları açarak Allah'ın izniyle başarılara tek tek imza atacak. Bunu da inanıyoruz, bunu da biliyoruz. Ve İstanbul'umuzun yeni il başkanı, yeni komutanı ve iki bin yirmi sekizde Cumhurbaşkanımızı rekor bir oyla yeniden Cumhurbaşkanı yapacak Abdullah Özdemir kardeşimizi kürsüye davet ediyorum.
Pendik ilçemizin yedinci olan kongresine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Göstereceğiz. Kıymetli ilçe başkanımız bugün adayımız olarak huzurlarımızda.
Ama Murat Kaya Bey de bu niyetle yola çıkmış değerli kardeşimiz. Bugün de kendisiyle, kendileriyle yapmış olduğumuz görüşmelerimiz neticesinde kendisi feragat ederek teşkilatımıza, davamıza sadık bir nefer olarak yoluna devam edecektir ve kendisinin raporuna bizlere emanettir. Onu da özellikle ifade etmek istiyorum. Ben sözlerime son verirken kıymetli ilçe başkanımı ve Murat Bey'i de buraya davet ediyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Teşkilatımızın çok değerli mensupları, kıymetli dava arkadaşlarım, teşkilat mensubu kardeşlerim, her birinizi tek tek sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün yine burada Pendik ilçemizin birlik ve kenetlenme hali içerisinde kongresini gerçekleştirmiş bulunmaktayız, gerçekleştiriyoruz. Rabbim hayırlı eylesin inşallah. Yeni yönetimimizin AK Partimiz için, İstanbul'umuz için, Pendik ilçemiz için hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Rabbim teşkilat olarak bizlere davamızı nice zaferlere taşıyacak olan kadroların kongrelerini coşkuyla yapmayı nasip etsin diyorum. Tekrar her birinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Kongremiz hayırlı olsun inşallah.
Hanımefendiler, beyefendiler, basın mensuplarımız, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Pendik yedinci olan ilçe kongremizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Kuruluştan bu yana Pendik teşkilatımızda emek veren bütün teşkilat mensuplarımıza huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyoruz. Ahirete intikal eden mahalle başkanlarımız var, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz var, mahalle yönetim kurulu üyelerimiz var. Geçtiğimiz bu yirmi üç yıllık geride kalan dönemde ebediyete irtihal eden çok kıymetli teşkilat mensuplarımız var, üyelerimiz var. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. İnşallah onlardan devraldığımız bu bayrağı daha ileriye taşımanın gayreti içerisinde olacağız. Pendik teşkilatımız AK Parti'nin İstanbul'daki en başarılı teşkilatlardan biri. AK Parti'mizin adeta kalesi. Pendik teşkilatımız her zaman AK Parti'mize, özellikle Pendikliler, Pendikli hemşehrilerimiz AK Parti'mize her daim sahip çıkmışlardır. Hep milli iradenin yanında olmuşlardır. Tüm teşkilatımıza ve Pendikli hemşehrilerimize huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli dava arkadaşlarım, bugün yedinci olağan kongreyi gerçekleştiriyoruz. Bu salonda, Kurtköy Spor Salonu'nda ilçe başkanınız olarak ben iki kongre gerçekleştirmiştim. O günkü heyecan neyse bugünkü heyecan da aynı. Kuruluş ve iki bin altı ve iki bin üç kongrelerini sizlerle beraber gerçekleştirmiştik. Ve aradan yirmi üç yıl geçti. Ve yirmi iki yıldan bu yana da AK Parti'miz iktidarda. AK Parti'mizi kıymetli kardeşlerim, milletimiz kurdu. AK Parti bir millet hareketi. AK Parti, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bir masa etrafında oturup birkaç arkadaşlarıyla beraber haydi arkadaşlar bir parti kuralım, millete gidelim, oy isteyelim, belki iktidar oluruz diye bir siyaset mühendisliğinin neticesinde oluşturulmuş bir siyasi hareket değil. AK Parti'miz biz dava hareketi. AK Parti'miz kökü medeniyetimize dayanan, Selçuklu'ya, Osmanlı'ya, Cumhuriyetimizin kuruluşuna ve sonraki milli iradeyi temsil eden o ana damarı temsil eden bir siyasi hareket. Bu kongrelerimiz yeniden tazelenme için bir fırsat. İnşallah Pendik Teşkilatımız bu örnekliğini hep devam ettirecek. Pendik'te huzur devam edecek. Kurucu ilçe başkanı olarak başlamıştık. Sonrasında bayrağı Hayrullah Hasdemir abimize devretmiştik. Sonrasında Rüstem Kabil kardeşimiz bayrağı devralmıştı. Turgay Kılıç devralmıştı. Sonra Rüstem Bey devralmıştı. Sonra Ali Şirin devralmıştı. Sonra Özer kardeşimiz, Özer Sarıkaya, Dumlupınar Mahallesi'nden ta çocukluktan beri tanıdığım kardeşim ve inşallah onunla beraber Pendik'te daha büyük başarılara imza atacağız. Pendik Teşkilatı İstanbul'a örnek olmaya devam edecek.
Pendik'in eski halini hatırlıyoruz. Erol Kaya ile burada Ak Belediyecilik başladı. Ve sonrasında Salih Kenan Şahin'le beraber o başarılı süreç devam etti. Sonrasında Ahmet Cin Başkanımız bayrağı devraldı ve Pendik'imiz Ak Belediyeciliğin güzel eserlerine sahne oldu. İnşallah bundan sonraki süreçte de yine Pendik güzel eserlere sahne olmaya devam edecek. Ve Pendiklilerin takdirini kazanmaya devam edeceğiz. yedinci olağan kongremizde görev alacak olan tüm kardeşlerimize başarılar diliyorum. Bugüne kadar emek sarf eden tüm kardeşlerimize huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. İnşallah yeni arkadaşlarımızla Pendik teşkilatımız daha da güçlenerek Özer Sarıkaya ile beraber daha büyük başarılara inşallah imza atacak. Murat Kaya kardeşimizin de bir düşüncesi vardı. Ama sonrasında dedik ki birlik beraberliği sağlayalım. Pendik bir olsun, iri olsun, diri olsun, daha güçlü olsun dedik. Ve ona da çok teşekkür ediyoruz. Hep beraber durmak yok, yola devam diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.